Aracımız Clio dört Icon iki bin on iki model. iki bin işte ilk Clio dört Icon'lardan öyle söyleyelim. Şimdi buna önceden de video çekmiştik ama son bir özellik var eklediğimiz, onunla beraber tekrar çekeyim dedim. Bakın dönüşe duyarlı sislerimizi zaten açtık. Çevirelim direksiyonu. Farlar açıkken çalışır. Bakın bu tarafta çalıştı. Düzleyelim. Geriye takınca da çift sis farıyla çevre aydınlatma yapar. Sinyal verelim bir tarafa. Bakın sinyal verdiğim tarafı destekledi sisle. Diğer tarafa sinyal verelim. Bu tarafa, heh. Çevir direksiyonu da bu tarafa. Düzleyelim direksiyonu. Ha, şu an düz, tamam. Ver sinyali. Bakın sinyalle destekledi. Şimdi bu tarafa sinyal ver. Evet, gördüğünüz gibi az önce direksiyon düz olmadığı için göstermiyordu. Tamam. Kapatalım. Şimdi aracın içinden bir şey göstereceğim. Şu sürüş dinamiği ışığı dediğimiz ışık ikonlarda açılıyor. İşte sakin kullanırsanız yeşil, agresif kullanırsanız turuncuya dönüyor. Şurada sıcaklık vardı, saat yoktu. Kimilerinde ikisi de olmuyor. Olmayanlar ikisini de getiririz. Bu araca saati getirdik. Onun dışında şimdi bu ekranımızda flash diskten video oynatma açtık. Gördüğünüz gibi. Şöyle sonrakine geçeyim. Gördüğünüz gibi. Ee, YouTube değil arkadaşlar. Flash diskten video oynatma. Hareket edince de durmaz. Şöyle ileri de alabilirsiniz. Büyütebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şu ana ekranda bu eskilerde çıkış yapayım. Ana ekranda şurada kamera simgemiz var. Oradan giriyorsunuz. iki bin on beşten sonra on altıdan sonra da direkt oynatıyor. Şu navigasyon eski ise bunu da güncelliyoruz. Ee, yani iki bin yirmi üç son haritalara güncelleyebiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Bazen bazı araçlarda navigasyon simgesi kaybolmuş oluyor ya da çalışmıyor. Onu da düzeltebiliyoruz. Bu arada bu video oynatmayı yaparken sistem sürümünü de güncelledik. Olması gereken son sürüme geldi. Bakın video oynatıcımız da buraya geldi. Şöyle tekrar basayım açabilirsem. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi başka ne yaptık? Ee, park sensörünün nasıl arkasında durabilir misin? El, iki elinde iki tane sensörü kapatsana zahmet. Şimdi park sensörümüzün ses seviyesi düşüktü. Bakın geriye ittim. Tabi burada eski sensörlerde büyük bir kütle görmesi gerekiyor. Ha, şu anda bakın ötüyor. Pencereleri kapatayım. Normalde bu ses daha kısıktı. Bunu daha e, duyulur hale getirdik. Şimdi şunu yapayım. Bakın sileceği çalıştırıyorum. Normalde silecek çalışıyorken geriye attığınızda şurada dikiz aynasından görürsünüz.
Arka sileceğimiz çalışıyordu. Artık çalışmıyor. Biz bu arka sileceğin sadece şurada manuel çevirdiğimizde çalışsın istiyoruz. Çünkü ön çalışırken geriye takınca, arka çalışınca arkadaki işte camda toz varsa camı çiziyor, siliyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunu aldınız. Araçtan ineceksiniz. Ee, şöyle açma veya açma tuşuna bastınız diyelim. Artık eller serbest devreden çıkıyor. Biz bu eller serbestin kumanda tuşunu kullansanız da devreden çıkmamasını sağlıyoruz. Onu da göstereyim. Bakın. Hatta sen yapar mısın sana zahmet? Uzaklaş. Kumandayı kullanmıştık. Bakın gördüğünüz gibi kendi kendine kilitledi. İşte kumandayı kullandığımızda eller serbestin devreden çıkmaması için güzel bir özellik. Alayım. Şimdi normalde bu Clio dörtlere Follow Me Home dediğimiz şu, şu tuş bir işe yaramıyor biliyorsunuz. Buna bastığınızda sadece şu iç aydınlatmalar yanıyor. Şimdi biz ne yaptık? Bakın aracı istop edeceğim. Şöyle istop edeyim. Bakın farlarım yanıyor, söndü. Selektör yaptım. Bakın gördüğünüz gibi far işaretim yanıyor şu anda. Bir kere yaptım otuz saniye. İki kez yapsaydım altmış. Üç kere yapsaydım doksan. Dört kere yapsaydım yüz yirmi. Şöyle çıkayım. Bakın kısalarımla eve takip yaptı. Araç kilitlese de bakın kilitlediği halde farlar e, aydınlatmaya devam ediyor. Bu da bu gecenin meyvesi diyelim. Follow Me Home artık Clio dört ikon araçlara far sensörü olduğu için yapacağız arkadaşlar. Bu da kullanışlı güzel bir özellik. Farın da sönmesini bekliyorum. Söndü. Kapı kilitli mi? Kontrol eder misin? Kilitli. Heh, kapıyı içeriden açar mısın sana zahmet? Şimdi görsel alarmı göstereceğim. Hırsızı taklit ediyoruz. İşte araba kilitliyken birisi kapıyı içeriden e, elini atıp açarsa ya da camı aç, kırıp açarsa ya da maymuncukla açarsa araç dörtlerde uyarı veriyor. Bir dakika sonra sönüyor. Beklemek istemezseniz şöyle açma tuşuna basarak iptal edebilirsiniz. Bir de kapıyı kapatsanız zahmet. Son özellik, şöyle aracı kilitledim ya da uzaklaştım, kendi kilitlendi. Yanlışlıkla cebimdeyken şu açma tuşuna basarsam e, ve gidip kapıyı açmazsam bir dakika içinde geri kilitleyecek. Bu da anahtarlı Renault'larda olan bir özellik ama kartlarda yok. Bunu da kazandırmış olduk. Sonuna kadar beklemeyeceğim ama gidip aracın kapısını açıp içeri girersem o bir dakika bekleme süresi iptal oluyor. Bu da yani işte dediğim gibi yanlışlıkla aracın dışındayken açma tuşuna basarsanız kapıların geri kilitlenmesi diye bir özellik. Unuttuğumuz bir şey kaldı mı?
Tamam Ahmet Bey.
Ahmet Bey adaşım <laughs> şimdi akşam akşam geldin.
Teşekkür ediyorum her şey için. Elinize emeğinize sağlık.
<laughs> bir Ocak iki bin yirmi dört. <laughs> Yani e, bir sürü özellik açtık ama en çok hoşuna giden hangisi onu sorayım.
Bana kalırsa ben gencim. Hareket sensörleri benim daha çok hoşuma gidiyor. Demek istediğim şey evet.
Şu şey mi, sesin artması mı? Park sensörünün sesi sana şey, güvenlik için.
Evet. Evet.
Bir tane daha alayım.
Bir tane de vites geçişlerinde herhangi bir ışık veyahut da evet, evet.
Ha, şu sürüşleme ışığı mı? Evet, o da şey, ekonomik kullanım için güzel bir özellik.
Evet, evet.
Yeşilken güzel. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bunlar arkadaşlar akü söküp takınca kaybolmaz. Arıza ışığı yakmaz. Ben yerimizi de göstereyim. Bu özellikleri Türkiye geneli yirmi beş tane ilde açıyoruz arkadaşlar. Biz Ankara Balgat Çankaya One Way'deyiz. Yerimizi de göstereyim ama Türkiye geneli birçok ilde şubemiz var. İşte İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Urfa, Samsun, Trabzon, Hatay, birçok ilde şubemiz var. Yaptırmak isteyen arkadaşlar şu marka model araçlar için videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, WhatsApp hattından broşür isteyebilirler. Herkesi bekleriz.